on sekiz Eylül iki bin yirmi dört Çarşamba, Cüneyd Altıparmak, Star Gazetesi. En son ocak. Pazar günü Saraçhane'de Büyük Aile Buluşmasındaydık. Türkiye'nin hemen her kesiminden katılım vardı. Ortak payda aileyi ve çocukları cinsel yönelim karmaşasından ve L G B T'nin propaganda zemininden korumaktı. Siyaset, sanat, edebiyat, sinema, akademi, iş ve hukuk camiasından güzide isimler bir anne bir baba olarak meydandaydı. Değerli bilim insanları L G B T konusunda bizleri aydınlattı. Tehlikeye dair bilmediklerimizi, görmediklerimizi öğrendik. Aileyi korumak. Aile küçük devlet, devletse büyük ailemiz dedi bir konuşmacı. Bu, hedefin ne denli önemli olduğunu gözler önüne seren bir özetti bu cümle. Aile yıkılırsa toplum ve devlet diye bir şey kalmaz. Devleti bir aile gibi görmezsek, bu şekilde bakmazsak meseleye yine sorunlar doğurur. Zira aile toplumu inşa eden ve onun devamını sağlayan kurum. İstiklal Marşı'ndaki ehemmiyet ve atıf da bu yüzden en son ocak sönmesin diye aileyi yok etme sonucu doğuran bu baskıya korkmadan direnmeliyiz. Dursun bu hayasızca akın. Buluşmanın mottosu da İstiklal Marşı'ndan alınmıştı. Dursun bu hayasızca akın. Hayasızca akının en bilindik yüzü, çocukları iğdiş eden, psikolojilerini etkileyen, onları cinsel kimlik bunalımına sokan, L G B T'nin sıradan bir durum olabileceğini dikte eden programlar, filmler, internet videoları ve sosyal medya içerikleri. Bunlar çocukları etkiliyor. Sadece L G B T anlamında değil bu etki, giderek artan bir müstehcenlik var. Burası Türkiye. Kimsenin ahlak polisi değiliz. Ancak özel hayatın özel olmaktan çıktığı bir evreye giriyoruz. Bu ciddi bir tehdit. Henüz çocuk olan kimselerin özenerek kendisini farklı hissetmesine sebebiyet vermesinin yanında, sokakta hayasızca hareketlerle bir nesle kötü örnek olanların sayısı da artıyor. Bunun teşhirciliği ve getireceği sorunları tetiklediğini görüyoruz. Nihayetinde olan çocuklara ve aile kurumuna oluyor. Bu, insanları sapkın davranışlara itebiliyor. Burası Türkiye. Türkiye kendini var eden unsurları hatırlamalı. Hukuki düzenleme şart. Olayın psikolojik, sosyolojik, ekonomik, dini ve politik yönlerini sıkça konuşuyoruz. Meselenin anlaşılması için bu yönlerin önemi büyük. Ancak bir husus var. Tüm bunların somut bir adıma bağlanması gerekiyor. O da hukuki düzenleme demek. Bu kadar miting, yürüyüş ve çalışmanın boşa gitmemesi için mevzuat değişikliği şart. Toplumumuzun aile denince aklına ne geliyorsa bunun hukukumuzda yerini bulması gerekiyor.
Sertaç abinin dediği. Tüm konuşmalar önemliydi ancak biri daha var ki en mühimi. Çocuklar için içerik üreten Sertaç abinin dedikleri. Hepimiz ebeveynlere hitaben konuştuk. Odağımız aile ve çocuktu ama Sertaç abi çocuklara hitap etti ve onlar için konuştu. En büyük tehdidin doğduğu alanda mücadele veren ve oyunlara dair videolar üreten Sertaç abi, çocukların sağlıklı oyunlar oynaması için elinden geleni yapıyor ve iki şeyi vurguluyor. Oyunlardaki tehdit büyük boyutta, farkına varın ve yasaklanma prosedürünü hızlandırın ve YouTuber içeriklerini denetleyin diyor. Bunlar çok çok önemli. Bunlar için mevzuat değişimi lazım. Hangi somut adımlar gerekiyor? Alanım olduğu için alınması gereken hukuki tedbirlerin bazılarını belirterek yazımı noktalamak istiyorum. Anayasada aileyi daha detaylı tanımlamak zorundayız. Ailenin kadın ve erkekten oluşacağını açıkça yazmalıyız. Cinsiyet değiştirme, aslında cinsiyetin iptali konusunda karar veren hakimlerin ve hekimlerin özenle seçilmesi gerekiyor. Önüne gelen her vaka ve davaya gösterdiği özenle bu meseleye yaklaşan kimseler olmamalı, özel bir ihtisas şart. Müstehcen davranışların, hayasızca hareketlerin kapsamı genişletilmeli, suç olarak düzenlemesinin yanında cezası da arttırılmalı. Hukuka aykırı biçimde çocuklara cinsiyet değişimi uygulanması özel ve kapsamlı bir suç olarak düzenlenmeli. Tüm hormon ve türevi ilaçların satışına reçete edilme zorunluluğu getirilmeli. Ve son olarak aktivizm adı altında cinsel yönelim dayatması yapan içerikler, paylaşımlar ve konuşmalara bir set çekilmeli. Pek tabii bunlar özetin de özeti. Teşekkürler B A P. Güzel bir organizasyondu. Üçüncüsü icra edildi. Emeği geçenlere, katılanlara ve konuşanlara şükranlarımı sunuyorum. Konuyu gündemden düşürmemeliyiz. Hep konuşmalıyız. Teşekkürler Büyük Aile Platformu. İyi ki varsın.